Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. <clears throat> Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip eylerse size bugün kadınlardan bahsedeceğiz. Kadın evliyalardan bahsedeceğiz. Hep erkeklerden bahsediyoruz. Hiç kadınlardan bahsetmiyoruz. Sanki hep bütün erkekler cennetlik, kadınların hiç cennette yeri yok, hayatımızda hiç yeri yok, halleri yok, ruhları yok, hiçbir şeyleri yok gibi görünüyor. Halbuki ki kadınlar bizim hayatımızın en önemli yerleri. Çünkü bizi doğuran annelerimiz, bizi emziren, büyüten annelerimiz, bizi yatağımızı paylaşan eşlerimiz, kucağımızda cıvıl cıvıl ses çıkartan, pırıl pırıl saçlarını okşatan kızlarımız, kadınlar bizim her yerimizde. Anamız, bacımız, kızlarımız, eşlerimiz. Bunlarsız bizim ne günümüz var? Peki bunların içerisinde fakir olan kadınlar olduğu gibi bunların içerisinde cennet mekan, evliyaullah, veli olan kadınlar var. <clears throat> Allah'ın sevgilisi olmuş, Allahu Teala'nın dostluğunu kazanmış, Allahu Teala'nın lütfüne ermiş, Allah'tan vahiy almış kadınlar var. Hal böyleyken ilk kadın, ilk annemiz Hazreti Havva cennette yaratıldı. Cennet nimetlerinden yedi, Adem babamızla cennette gezdi, eğlendi. Ve yeryüzüne indiler. Yeryüzünde Adem babamızın sülbünün meydana geldiği peygamberlerin anası. Evet, Hazreti Havva annemiz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen Havva annemiz. Hepimizin annesi. Nuh'un hanımı belki zulümkardı, kocasına çok zulmetmiştir vahile, olsun. Ama Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Sara annemiz melekleri görmüş bir kadın. Melekler geldiğinde gördü.
Lut'un hanımı Vaile belki çok zulümkardı. Ya İlyas Aleyhisselam'ın hanımı, el aman ya Rabbim, dünyada cehennem olarak ona yeterdi. Ama Eyüp Aleyhisselam'ın hanımı, Firavun'un hanımı, Asiye annemiz, Meryem annemiz vahiy alan kadınlardan değil mi? Kadınların en üstünü. Cennet taamlarıyla büyüdü. Hazreti Zekeriya onun yanına gidince kışın yaz meyveleri, yazın kış meyveleri gördü. Bunları Rabbim bana gönderiyor diyordu. Ya Peygamber Efendimiz'i doğan annemiz, Amine annemiz, ya onun Hatice-i Kübrası, ya Ayşe annemiz, ya Zeynep annemiz ve diğer annelerimiz. Bunları düşününce kadınların uluhiyet derecelerine aklımız ermiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında cennette duruyorlar. Onlardan daha yakın insan var mı Resulullah Efendimizin etrafında? Hala bak. Belki Ebu Leheb'in karısı gibi bir kadın odun taşıyacaktır cehenneme. Eyvallah. Ebu Leheb de öyle. Firavun, Nemrut da öyle. Cehennem ehli mi sayacağız, cennet ehli mi sayacağız şimdi? Hayır, kadınların uluhiyetini sayacağız. Ya Hazreti Esma, ya Nesibe annemiz, ya Sümeyye annemiz ve bunların yolunda olan bütün annelerimiz. Düşünsene, bir Rabia annemizi düşünün. Cennet mekan. Dursun Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh buyururdu ki, Rabia annemizin ahirette çok erkek gördüğü zaman Evliyaullah'tan eyvah bir kadın kadar hal alamamışız diye pişman olacaktır. Ya, ya Rabia Sultan Erzurum'da Seyyid Muhammed Ali Hazretleri buyurmuştu ki, Rabia Sultan'ı yeryüzünde insanlar görse güzelliğinden secde ederler Allah diye. Nasıl aldın sen bu hale? Kamil mükemmel bir kadın.
Hani Hasan-ı Basri, Erzurumlu Hasan-ı Basri ona evlilik teklif etmişti, kabul etmemişti de ben sordum Hasan-ı Basri'ye, sen Rabia'yı alamadın, dedi, kabul etmedi teklifimi. Rabia Sultan'a sordum, neden kabul etmedin teklifini? Dedi, ben mükemmel bir kadın, mükemmel bir kamil, mükemmel kamil bir kadın, oysa kamil bir erkek. Benim yanımda tıfıl delikanlı kalır. Ben tıfıl delikanlıya bakacak kadar genç kız değilim, ben olgun bir bayanım. Sonradan öğrendim ki ruhlar aleminde Mehdi Ali Resulü gözü görmüş, ona aşık olmuş, kendini ona süslemiş. Hay maşallah. Hemen hemen Türkiye'de ve dünyada kadın evliyalarımızın türbeleri vardır, kümbetleri vardır. Allah dostlarıdır. Allah bunları kendine dost edinmiştir. Bunlardan da kerametler zuhur etmiştir. Rabia annemizin bir sürü kerameti vardır. Sahaba annelerimizden vardır. Hazreti Ömer'in kölesinin bir kerameti vardır. Evine su taşırdı kadıncağız. Bir gün yoruldu, taşların üzerine taşıdığı kovaların suyunu koyarak taşlara dedi ki bu suları eve götürünüz. Taşlar uçarak o suları aldı eve götürdüler. Bunlar keremet ehli kadınlardı ama keremete ehemmiyet vermezdiler. Yine Hazreti Ömer'in bir kölesi kervanla giderken kadın kölesi ihtiyaç için kenara ayrıldı. Sonra ihtiyacını giderdikten sonra kervanın peşine koştu. Kavuşamadı. Yorulunca baktı ki orada bir aslan yatıyor. Aslana gel bakayım buraya dedi. Aslan geldi. Bindi sırtına, beni kervana yetiştir dedi. Ve kervana yetişti. Nice böyle annelerimiz var. Saymakla bitiremeyiz. Ama annelerimize zulmeden nice kocaları var değil mi? Biraz da bunlardan bahsedelim. Hal ehli nasıl belli olur? Takva sahibi kadınların kocaları çok şanslı. Habibi Ezemi'nin hanımı kaldırdı. Kalk Habib. Salihler kervanı giderken yatmayalım, ibadet edelim derdi. Ya. Tabii bir sürü annelerimiz var. Hepsini teker teker anlatamayız. Ama ve lakin bazılarını örnek vereceğiz. Mesela kendini namahremden sakınan bir kadın. Elini dahi dışarıya uzatmamış. Elini, tırnaklarını, parmaklarını dahi kimsenin görmediği bir kadın. Her ne kadar da Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ayette kadınların yüzü, el bilekleri ve ayak bileklerinden elleri ve ayakları görünse mahrem değildir ayeti varsa da, namahrem değildir ayeti varsa da ehli sünnet vel cemaat fıkıh alimleri icmai ümmet kıyasla fitne zamanda kadın tepeden tırnağa örtünmesi farzdır denilmiştir ve günümüzde çarşaf.
Çarşaf kameralardan görünmesi için de Mahmud Efendi Hazretlerinin beyanatı üzerine burunlarının buradan iliklemeyle beraber çarşaf-ı şerif giymeleri farzdır. Onun haricinde giyinen her elbise tesettür değil, tercihtir. Farziyete uymuyor demektir. Neyse bu kadın o kadar kendini sakındırıyor ki zira Fatimetü Zehra annemin sünnetini işliyor. Biliyorsunuz Fatimetü Zehra annem de ben dışarıya çıkmam kimse beni görmesin, ben dışarıya bakmam kimseyi görmeyeyim derdi. Ve cenazemi de gece kuylayın, benim vücudumun şeklini kimse görmesin derdi. Bu kadın da kendini böyle sakınırdı. Kadının kocası esnaftı. Ve esnaf işlerinin iyi gidişinden sevinirdi ve bunu da kendi dürüstlüğünden sayardı. Bir gün hanımı dedi ki ben tırnağımı göstermediğim için senin işlerin düzgün gidiyor. Ben tırnağımı göstersem senin dükkanında işler ters gider. Ve nitekim adam bununla iddialaştı. Kadın da bu iddia üzerine peki dedi. Bir gün çırağıyla kadın eve, efendime erkek eve malzeme gönderdi. Kadın daha önce malzemeyi bırak git sonra alırım derdi. O gün için parmaklarının ucu görünecek derecede bir eldiven giyip eliyle aldı. Gelen çırak, buluk çağına girmiş olan çırak kadının parmak uçlarını gördü. O gün herifin işi alt üst oldu. Ne doğru düzgün müşteri geldi, ne ticaret yaptı, ne alacaklarını alabildi, ne satacaklarını satabildi. Akşam üzgün bir şekilde eve geldi, ofladı, pufladı. Ondan sonra kadıncağız dedi, ne oluyor bey? Ya bugün işlerim çok eksi gitti, ne alacağımı alabildim, ne satacağımı satabildim, ne müşteriler gele, doğru düzgün geldi vesaire vesaire. Dedi, ne oldu bey? Gelen çırağına parmak ucumu zaten gösterdim. Hele elimi gösterseydim, hele kolumu gösterseydim senin işlerin ne olurdu? Evet, işleri bozulan esnaf, düzgün gitmeyen esnaf, hanımlarınız farziyete uymuyor demektir. Sizler de uyunuz, hanımlarınız da uyunuz. Allah işlerinizi asan eylesin ve çok tövbe çekiniz. Tövbe çekenin işleri bozulmaz, borçları ödenir, iç sıkıntısı olmaz, felaha erer vesaire. Burada tövbe konusuna girer tabi. Sevgili kardeşlerim, yine bir münafık adam vardı, onun saliha bir hanımı vardı. Her ne eline alarsa besmele ile alır, her neyi bir yere koyarsa besmele ile koyardı. Bu münafık adam da bunun bu haline kızar, hanımına zulmederdi. Çeşitli işkenceler yapardı. Elinden gelse belki bir kaşık suda boğacak derler ya, o derece. Günler, aylar, yıllar geçtiğince adam daha dayanamadı. Bir gün bu münafık adam Hanımına biraz daha zulmetti fakat hanımı metanetli olduğundan anladı, dedi ben buna bir oyun oynayayım. Nasıl olsa bu eline aldığı her şeyi besmeleyle sağa sola koyuyor, besmele çekiyor ve besmeleye de benim Rabbim besmeleyle konulan her şeyi korur diyor. Bunun da imtihan edeyim diyor. Nitekim imtihan etmek için efendi kardeş buna bir kese altın veriyor. Bir kese altın veriyor ve bu adam bu altınları sakla diyor. Kadın da altınları götürüyor, çekmecenin gözüne Bismillahirrahmanirrahim deyip koyuyor. Adam çekmecenin gözünden altınları bir müddet sonra alıp götürüyor. Altınları cebine koyuyor, keseyi de oradaki kapının önündeki kuyuya atıyor, su kuyusuna. Tabii birkaç gün aradan geçtikten sonra adam, münafık adam geliyor, kadına çatacak, dövüşecek, bahane arayacak ya. Zulmedecek ya saliha kadına. Ey kadın diyor, git benim sana verdiğim altınları getir diyor. Lazım. Kadın gelip çekmeceyi çekiyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor. Onun besmele çekildikten sonra Allahu Teala daha keseye elini uzatmadan melekleri gönderiyor. Melekler kese ve adamın cebindeki sakladığı altınları alıp kesenin içine koyuyor. Kadın keseyi çıkartıp adama getirirken hayret hayret bakıyor. Adam ne bakıyorsun hayret hayret? Bey diyor, ben bunu oraya kuru koymuştum, kese ıslak diye ona bakıyorum. Adam elini atıyor, cebinde altınlar da yok. Kadının hal ehli olduğunu, Allahu Teala'nın besmele yüzü hürmetine kadına vermiş olduğu güzellikleri görünce özür dilerim hanım diyor. Şimdiye kadar sana yaptığım işkencelerden ötürü hakkını helal et. Pişman oluyor ve tövbe ediyor. Yine bir gün cimri bir adam hanımına zulmeder, kesinlikle benim evden fukaraya bir şey vermedir. Bir gün kadın çörek yapar, kete yapar. Rivayet edilir ki o günde bir dilenci gelir, Allah rızası için bana sadaka verdir. Kadın da yaptığı çöreklerden, ketelerden ona verir. Cimri adam yolda görünce tanır. Dilenciyle karşılaştığı zaman hemen gelir hanımına, ben sana bunu verme demedim mi? O da der ki Allah rızası için dedi ya, ben de ondan verdim der.
Sevgili kardeşler, rızaya ulaşmak kolay değil. Şimdiki günümüzdeki dilencilerin çoğusu Allah rızası için, Allah rızası için. Geçen yakalanan bir dilencinin iki tane evi çıkmış. Hala Allah rızası için ya ilahel alemin. Allah'ın affına sığındırarak şeytan sizi kandırmasın ayeti de var. Dilenciyi azarlamayın ayeti de var. Boş çevirmeyin hadisleri de var. Vesselam. Neyse. Bu kadın Allah rızası için verdiğini söyleyince cimri adam sen görürsen diyor. Orada bulunan bir fırın içine ateş doldurup yakıyor. Kadına da diyor ki gel Allah rızası için bu ateşe gir. Maksat kadından kurtulmak. Kadın zinetlerini takınıyor. Ne yapıyorsun diyor. Diyor ki ne mi yapıyorum? İnsan sevdiğine zinetli gider. Ben de zinetlerimi takıp gitmek istiyorum diyor. İyi diyor, nasıl olsa ölecek. Hele de ölse böyle de ölse zinetleri alırım diyor. Fırın onları yakmaz. Adam içinden diyor fırının kapağını açıyor. Olanca ateşlerin arasına kadını sokuyor. Aradan rivayete göre üç gün geçiyor. Adam diyor ki zaten yanmış kül olmuştur. Gidip altınları alayım. Kapıyı bir de açıyor. Ne görsün? Kadın içeride sapasağlam. Ateş sönmüş, kadın hiç yanmamış. Bunu gören adam hayret ile neden sen yanmadın diyor. O da ben sevdiğimin rızası için buraya girdim bilmiyor musun diyor. Ve gayipten kulağa bir ses geliyor. Biz sevdiklerimizi ateşe haram kılarız. Anladın mı kardeşim? Anladın mı kadınlardaki hali? Sede sende mi var? Dalaul Hayrat'ı yazan Muhammed Cazuli Hazretleri de var bu işin içerisinde. Bir gece bakıyor ki hanımı çıkmış gidiyor. Aha diyor, hatun beni aldatacak herhalde, gece nereye gidiyor, takip ediyor. Bir bakıyor bir karartı, karartının az daha yaklaşıyor, bakıyor o da kadın. Allah Allah diyor, kadın kadından beni aldatmaz. Var bunda bir iş diyor, ikinci kadınla beraber bir erkeğe gidiyorlar demek diyor. Biraz bekliyor, ileride bir karartı daha görüyor. Ulan diyor demek ki ikisi bu erkek de beni aldatıyor falan. Bir bakıyor o da kadın. Az ilerliyorlar, ortadan kayboluyorlar. Allah Allah, üç kadın adamı aldatmaz diyor. Bunlar nereye gidiyor? Bir, iki, üç, beş kere bunları kolluyor derken bir gün hanımına diyor ki hatun ben sizi gördüm. Üç kadın birleşip nereye gidiyorsunuz? Onlar da diyor ki Resulullah'ın huzuruna gidiyoruz. Peki nasıl gidiyorsunuz? Bu hali nasıl elde ettiniz? Onlar diyor ki selavat çekerek. Görüyor musun? Selavat çeken kadınlar ne hale eriyor. O zaman bu selavatı söyle ben de çekeyim. Hayır diyor. Söyleyemeyiz. O zaman ben diyor yeryüzündeki bütün selavatları toplasam bir kitap haline getirsem içindekini bana söyler misiniz? Söyleriz diyor. Ve nitekim işte Dalaül Hayret kitabını yazıyor. Kim? Muhammed Cezuli nasıl yazıyor? Bir kadının vesilesiyle. Kadın sebep oluyor.
Onun içinde bu selavat gizli. Bazıları der ki salat-ı tüncine duası bu selavatın ta kendisidir. Her namazdan sonra yapılması lazımdır. Salat-ı tüncinanın okunması lazımdır deniliyor. Allah-u Teala Hazretleri nice kadınlar vardır. Onlar gökyüzünün yıldızlarıdır belki. Sizin haberiniz yok, bizim haberimiz yok. Bazı Evliyaullah'tan işitmiştim. Öyle zaman olmuştur ki Ricai Gayb'de kırkların arasına on yedi tane evliya kadın bulunmuştur. on yedi evliya kadın, düşünsene kırkların arasında. Allah şefaatlerine nail eylesin. Sevgili kardeşler, kadınlar konusunda anlatacak çok güzel haller de vardır. Günümüzdeki kadınlar da vardır. Günümüzde kadın evliyalar da mevcuttur. Peki kadın evliyaların olması için ne olması lazım? Dört şey lazım. Dört şey. Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bir, beş vakit namazını kılacak. İki, Ramazan'da orucunu tutacak. Üç, namahremden korunacak. Dört, kocasına itirazsız teslim olacak. Bu dördünü yapan dilediği kapıdan cennete girer. Bir de bunlara nafile eklerse var ya, nurun ela nur. Nurun ela nur. Allahu Teala Hazretleri bu dört sırra vakıf olan kadınların sayılarını çoğaltsın. Bizim eşlerimizi, evlatlarımızı, anne ve babalarım, annelerimizi bu sırra vakıf eylesin. Allahu Teala Hazretleri kadın evliyaların, saliha kadınların, sıddıka kadınların, sadık kadınların sayılarını çoğaltsın. Bizi de o kadınların yanında bulunan eşleri, kocaları, amcaları, dayıları, efendim evlatları eylesin. Anne babaları eylesin, dedeleri eylesin. Allahu Teala Hazretleri saliha kadınların yüzü hürmetine bizlere affı mağfiret eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, hasreten Allah rızası için El Fatiha. Selavat.